Yiy balam, ye. Yi. Çeçe. Ha, çeçirəm, ye. Ye, ye yoxsa üzüyü alacağım elinden, tez ol. Barmağımdan üzüyü bakın, arvat derim. Çeçirəm. da en çok şey şeyin demek, ye. Yemeğini ye tez ol, yemeğini ye. Çeçirəm. Yemeği, ağzı sen, ağzı sen pis düşürsən. Götür hala ağzı bir tez ol pis düşürsən, tez ol. Tez ol. Ha. İndi yemeğini ye, tez ol. Ye. Tez ol, ye. E, kaşığı yalama, yemeğini ye. Tez ol. Tez ol. Çana çana. Ağzı sen, ağzı sen Bapá. pis düşürsen, tez ol. Ağzı sen pis düşürsen, ne tez ol. Tez ol, tez ol. Bu pis düştün, tez ol. Üzüğüne <laughs> <laughs> bak hele, üzüğüne.